Bunlar kasnaklı dip oltası. Bu da makinalı dip oltası. Bir tane de o burnu atmışım. O köşeye atmışım. Makinalı. Bir tane de burada makinalı dip. Biraz akıntılıydı ama böyle hoşuma gitti. Buradan atmışım. O durgun yere atmışım. O uzağa atmışım. Bir bakalım. Kısmetimize varsa yakalarız. Dostlar, şimdi de şamandıralı olta bir tane atacağım. Her zamanki takıldığım yerde takılacağım. Akşam olduğu gibi gelip o şamandıralı burada biraz takılacağım bir 2-3 saat. Burası maksat sakin kalsın. 2-3 saatten sonra gidip orada takılayım. O zaman balık çeker miyiz, çekmez miyiz bilemem. Kısmet, nasip, nasipte varsa çekerim. Nasipte yoksa bir şey yapamam. Av başlamış. Av başlamıştır. Bugün solucanlarım da azdır. Mecbur idare etmem lazım. Şamandıralıya tek solucan takıyorum. Haydi rastgele. Tüm o bir de şarma rastgele. Av başladı.
Av başlamıştır. Arkadaşlar büyük balık götürse dahi oltanın yanında dahi olmasa bu aparatı yapmışım. Çatal şeklinde çeliktir. Çok güzel bir aparat yapmışım. Çeliktir. Bunlara da ipek bant sarmışım. Maksat balık götürdüğü zaman misinaya zarar gelmesin. Misinayı da alalım oranın içine. Bir tane bu attığım dip oltasına bir tane şey vurdu. İsrail sazanı vurdu, çektim dışarıya attım. İsrail sazanı. Arkadaşlar bunlar balık yumurtası yiyor, bir de yılda 7-9 kez üreme yapıyor. Bunlar doğal balıklarımıza çok zararlı bir balık çeşididir. İsrail sazanıdır. Bunlarda sazanlarda büyük olur. İsrail sazanlarında büyük olmaz. Bıyıksızdır. Maşallah, yılan balığına bak. Kaçırdı.
Evet, kuzu böbrek tava yapıyorum. Evet, bir tane domates doğradım, içine attım. Az domates olsun ki böbreğin tadını alalım. Evet, tavamız da olmak üzere.
İçindeki ateşi çıkarayım, öyle ufak ufak közde olsun, ben akşam namazı kılana kadar. Böyle ufak ufak olsun. Sadece köz bırakayım. Hatta hemen hemen olmuş sayılır. Biraz ateşi çıkaralım ki dibi tutmasın. Taşı çıkaralım burada. Tavamız olmuş. Hadi afiyet olsun dostlar, afiyet olsun.